İhramcızade Efendimiz'e demişler ki sizin tarikatı bize tarif edin. Başı şeriat, ortası şeriat, sonu şeriattır. Başı şeriat, ortası şeriat, sonu şeriattır. Bazı insanlar biz tarikat ehliyiz, şeriatı geçtik derler. Şeriat olmadan tarikat olmaz. Şeriat, şeriattır cümlenin başı, şeriatsız iş şeytanın işi. Şeriat olmasa nasıl oturacaksın, nasıl kalkacaksın, nasıl yiyeceksin, nasıl namaz kılacaksın, nasıl oruç tutacaksın? Neyi biliyorsun ki şeriat olmasa ne var? Neden öğreniyorsun bunları? Şeriatla öğreniyorsun. Şeriat bahçenin duvarıdır. İçeriye hayvanları koymaz. Değil mi? O bahçeyi koruyan duvardır şeriat. Şeriat olmasa karma karışık olur her taraf.